Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün lojistik sektörü diyeceğiz. Zira ne kadar kilit önemde olduğunu İngiltere'de yaşanan tır krizinde hepimiz gördük, değil mi? Ne yazılım devleri, ne Mars'a yolculuklar, ne yapay zeka, hiçbiri işe yaramadı. Tır şoförü arandı çünkü nakliyesi gerekiyordu. Lojistik kilit önemdeydi. İşte biz de bunun için bakacağız. E-ticaret bu kadar hızlı büyürken lojistik depolar yetişebiliyor mu? Arz ne durumda, bunu konuşacağız. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte bugün merhaba.
Merhaba.
Değerli konuğumuz Muharrem Çay, Team Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Muharrem Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Veriler ne diyor, bize nasıl ışık tutuyor? Mobil Broker verilerini de şehir plancısı Ecem Komsuoğlu bize aktaracak. Ecem Hanım merhaba.
Merhaba Melda Hanım.
Az sonra size geleceğiz ama önce bir fotoğrafı çekelim yine, değil mi? Fotoğrafı çekmek lazım. Pandemide lojistikte inanılmaz bir değişim oldu. Çünkü hepimiz evden sipariş verdik, değil mi? Hala daha da e-ticaretin o büyüme hızını net bir şekilde yaşıyoruz ve yaşadığını da görüyoruz. Pandemide lojistikte neler değişti? Arz neredeyse bir anlamda yetişemedi dediğimiz noktalardan biri. Biraz önce verdiğim örnek gibi tır şoförleri kilit noktadaydı çünkü o mal taşınması gerekiyordu. Neredeydik, nereye geldik lojistik dediğinde?
Tam bahsettiğiniz gibi aslında lojistiği tetikleyen, bu ihtiyacı tetikleyen şey ne? E-ticaret. Yani önceden işte ayakkabısını ben görmeden almam diyen vatandaşlar dahi artık online sipariş vererek bu alışverişlerini yaptılar. Şimdi e-ticaret pandemide ne kadar büyüdü diye baktığımızda tam %66'lık bir büyümeden bahsediyoruz. Şimdi pandeminin başında bizim lojistik depolardaki kiralar ne kadardı? İstanbul ortalaması gerçekleşen kiralar 21 TL bölü metrekare civarındaydı. Şu anda ne kadara çıktı? 38 liralara çıktı. Yani neredeyse iki kat arttı kiralar. Sebep ne? Eldeki depo sayısı aslında talebe yetmiyor, yetişmiyor. Buradaki boşluk oranına bakalım. Yani depolardaki İstanbul genelindeki boşluk oranı %3. 3.9, yani yaklaşık %4 diyebiliriz. Bu ne demek? Aslında artık alan kalmadı. Daha fazla yere ihtiyacımız var. Daha nitelikli lojistik depolar üretmeye ihtiyacımız var demek. Bu mesajı sektör aslında büyük aslında çığlıklarla veriyor. Yani çünkü talebe yetişemeyen bir gayrimenkul ürününden bahsediyoruz.
Evet. Nerede dengelenecek ona az sonra bakarız ama arz neredeyse kalmamış durumda dedik. Depolardaki boşluk oranı bundan sonra nereye gidecek? Yani bir değişim mi gerekiyor yönetmelikten planlara?
Değişim gerekiyor. Yerel yönetimlerin imar planlarındaki süreçleri hızlandırması gerekiyor. Çünkü planlamada tıkanıyor ortalık. Planlamadan sonra maliyetler, kira rakamlarının TL oluşu, hukuksal süreçler bunlar ve borçlanma maliyetleri şu an yeni yatırımların önünü aslında tıkayan noktalar. Bu noktaları aştığımız yerde yeni yatırımlar gelecektir. Ama şu anki maalesef tıkandığım nokta burası.
Evet. O da detaylı bir şekilde bakalım ama de Ecem Hanım'a dönelim. Neredeydik, nereye geldik? Lojistik gayrimenkullerinde kiralar ne durumda? Tam kira fiyatlarına bakalım. İşlem hacmi ne kadar? Yanıtlar sizde Ecem Hanım.
Evet Melda Hanım. Yıllara göre gerçekleşen işlem hacmine baktığımız zaman son 5 yılda aslında 2017'deki işlem hacminin 2019'da neredeyse 5'te 1'ine düştüğünü görüyoruz. 2020 ile birlikte bir toparlama dönemine girdi. 318.286 olarak aktarabilirim ve şu anda 3. çeyrek verisi 2021 yılında 253.136. Yine yıllara göre gerçekleşen kira ortalamalarına baktığımız zaman son 5 yıllık dönemde 2017 yılında metrekare başına düşen kira 15.3 iken şu anda 2021 yılında 38 lira. Bu 5 yıllık süreçte düzenli bir kiralarda artış görüyoruz. Yine yıllara göre gerçekleşen kiralamalara baktığımız zaman metrekare bazında 2018'in 3. çeyreğinde 118.873 iken 2019'un 3. çeyreğinde pandemiyle birlikte 32.576'ya düştüğünü görüyoruz. Ve bu yılın 3. çeyreğinde 48.870 olduğunu, yine 2018'e oranla ciddi bir düşüş gerçekleştiğini görüyoruz.
Az sonra yine geleceğiz size ama bir fiziksel dönüşümden bahsediyoruz. Diğer türlü konutlar için işte kentsel dönüşüm derken bu fiziksel dönüşümü o zaman neyle yerine koyacağız? Yani hep konuşmuştuk AVM'ler neye dönüşecek gibi. Şu anda gerçi perakende de tekrar bir hareketlilik söz konusu ama neyin dönüşmesi gerekiyor? Ya da şehir merkezlerinin içerisinde lojistik depoları olabilir mi arsa maliyetleri bu kadar yüksekken?
Öncelikle yani mevcut lokasyonlara bakalım. Ondan sonra kent içi lojistiği konuşalım. Yani İkitelli, Esenyurt, Haramidere, Silivri, Çatalca gibi bölgelerde şu anda Avrupa yakasında lojistik bölgeleri var. Anadolu yakasına gittiğimizde Dudullu, Samandıra, Kurtköy, Tuzla, Çayırova, Şekerpınar gibi noktalar var.
Biraz daha şehrin dışına doğru, sınırlarına doğru.
Evet, yani uçlarda aslında lojistik bölgeleri. Şimdi onların gümrükle entegre bir hale gelmesi lazım ki gerçekten sistem sorunsuzca işlesin. Kent içi lojistiğe geldiğimizde bahsettiğiniz fiziksel dönüşüm aslında Sektör Emlak programında bizim bol bol konuştuğumuz son dönemde bir konu. Yani Turizm alanlarını, otelleri konuşurken de fiziksel dönüşümden bahsediyoruz. AVM'ler ve ofislerden bahsederken de hakeza onların neye dönüşeceğini konuşurken de, yani lojistik depo konumuzda da aynı şeyden bahsediyoruz. Burada belediyelerimizin planlama anlamında piyasanın ihtiyaçlarına uyumlu bir şekilde esneklik gösterebiliyor olması lazım. Çünkü artık stadyumların alt katlarının lojistik alana dönmesi, işte AVM'lerin bir kısmının lojistik alana dönmesi, Samandıra'da bunun uygulaması var. Yine stadyum örnekleri var. Yani kent içinde girişi çıkışı düzgün, birçok noktaya hizmet sağlayabilecek yerlerde artık lojistik depolar oluşturulmaya başlanıyor.
Evet, aslında ofisler çok da kullanılmıyor. Yani hala hibrit yaşam devam ediyor, uzaktan çalışma devam ediyor. Belki onlar da gökdelen gökdelen, onların da bir anlamda değerlendirmesi olabilir. Ne nasıl dönüşebilir ki, ne nasıl dönüşebilsin ki önümüzdeki süreçte bu arz sorunu yaşanmasın?
Mevcut binaların dönüşümü geçici bir şeydir, çözümdür.
Çözüm.
Burada asıl kalıcı çözümlerin üretilmesi lazım. Burada en büyük görev yerel yönetimlere ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na düşüyor. İmar planlarında özellikle alt bölgeleri oluşturup bu alt bölgelerde şehir içi depolama ile ilgili lojistik alanların yaratılması ve buraya yeni yatırımların yapılması gerekiyor. Bunların dizaynı da hani normal lojistik depolar gibi değil, şehir içine hizmet verecek işte 500 ile 3000 metrekare arasında modüler depoların olması gerekiyor. Bunlar da işte stok depo, iklimlendirme depo ve kargo şirketlerine işleyişine uygun üniteler olması gerekiyor. Böyle bir planlamaya ihtiyacımız var.
Evet, e-ticaret depoları dediğimizde size anlatırken gözümde onlar şekillendi. Şehrin tam merkezinde yaşadığımız o odağında dediğimiz adreslerde eskiden belki marketler tarafından kiralanan ya da büyük mağazalar tarafından kiralanan alanların doğrudan sipariş üzerine çalışan sistemler için kiralandığını gördük, değil mi?
Doğru.
Çünkü böyle alanlara ihtiyaç var. Yani o çünkü mesafe üzerine 10 dakika üzerine çalışıyorlar onlar. Bir de böyle bir depo ihtiyacı var.
Doğru. O yüzden yani aslında çok büyük alanlardan tek bir merkezden dağıtım yerine artık kentin belli küçük parçalarında konumlanarak bunların yer seçimini doğru yaparak lojistik depolar oluşmaya başladı.
Evet, böylesine bir dönüşüm var. Bir artı böylesine bir ihtiyaç da var.
Var. Biz bu alt bölgeleri de hani olabilecek alt bölgeleri de hani Çalışmalarımızda tespit ettik. Hani onlara da değinebiliriz.
Lütfen nereler mesela?
İşte Avrupa yakasında bu bölgeler Kağıthane, Topkapı, Bayrampaşa, Avcılar, Haramidere bu alt bölgelerin oluşabileceği yerler. Çünkü onların hani alt bölgenin olduğu noktadan belirli bir ulaşım aksını sağlaması lazım. Bunu bu şehir aksında dağıttığınız takdirde saydığımız bölgeler doğru bölgeler olarak çıkıyor. Mesela Anadolu yakasında da Dudullu, Samandıra, Kurtköy, Ömerli, Taşdelen, işte Kartal, Maltepe bu doğru bölgeleri oluşturuyor.
Evet. Buradan hemen yine bir Ecem Hanım'a gidelim ve soralım şu anda stok ve boşluk durumu nedir? Çünkü konuşuyoruz değil mi? Bir de fotoğrafı bu anlamda çekmek lazım. E-ticaret pazarında son yıllarda yaşanan değişimle veriler nereden nereye geldi? Yanıtlar sizde.
Lojistik gayrimenkul stoğuna baktığımız zaman İstanbul ve Kocaeli bölgesinde İstanbul Avrupa yakasında en yüksek stokla karşı karşıya geliyoruz. Onu takip eden Kocaeli ve sonrasında İstanbul Anadolu yakasını görüyoruz. Şu anda mevcut durumda proje halindeki stoklara baktığımız zaman Avrupa yakası yine dikkat çekiyor ama burada birinci olan Kocaeli ve sonrasında İstanbul Anadolu yakası takip ediyor. Boşluk dağılımlarına baktığımız zaman Hakan Bey'in de söylediği gibi şu anda %96'lık bir doluluk söz konusu. İstanbul Avrupa yakasında %2'lik, Anadolu yakasında %1'lik ve Kocaeli'nde %1'lik bir boşluk oranını görüyoruz. E-ticaret tarafına bakacak olursak eğer, e-ticaret pazarı 2019 yılında bir önceki yıla göre %39'luk bir artış göstererek KDV hariç 83.1 milyar TL'ye ulaştığını söyleyebiliriz TÜBİSAD'ın 2020 verisiyle. Ve bu çalışmaya göre bu tutarın 44.9 milyar TL'si perakende alanında ve kalanı perakende harici e-ticaret kısmını oluşturuyor.
Evet, bunlar aslında sadece İstanbul ve Kocaeli. Değil mi? Daha Anadolu'ya gitmedik. Anadolu'da da çünkü hızla büyüyen bir e-ticaret pazarı var değil mi? Önemli adresler var. Yeni yeni şehir değiştirenler ve oradan talebi arttıranlar var. Şimdi gelecekte peki lojistik neye dönüşecek? Buna bakalım. Sonrasında belki Türkiye'nin geneline de konuşuruz. Çünkü hani biz haberlerle veriyoruz. Dronlarla lojistik gerçekleşiyor. Teslimatlar dronlarla gerçekleşiyor. Hani gelecek dediğimizde bu mu? Bizim tahayyül edeceğimiz nedir? Neye dönüşecek lojistik?
Evet, gelecekte şununla başlamak istiyorum. Hep kara lojistiğinden aslında şu ana kadar bahsettik.
Kesinlikle.
Bir de deniz taşımacılığı var, deniz lojistiği var ve burada Samsun, Mersin, İzmir gibi çok önemli limanlardan ve kapasite artırarak da taşımacılık yapılmaya başlanıyor. Türkiye'nin de global lojistik pazarındaki önemi artıyor. Yani çünkü artık çok uzak noktalardan teslimat yerine Türkiye gibi noktalardan Avrupa'ya teslimatlar da gerçekleşmeye başladı. Şimdi lojistiğin geleceğine baktığımızda hep teknolojiyle alakalı bir şeyler mutlaka Karşımıza çıkıyor. Şimdi drone dediğimiz mesele aslında Türkiye açısından da çok uzak gelecekteki bir konu değil. Hatta daha birkaç hafta evvel Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün bu konuda bir açıklaması var. Yani artık drone ile taşımacılık yapılacağına dair. Hatta yani ben rakamı okuduğumda, duyduğumda çok şaşırdım ama lisanslı drone kullanıcısı Türkiye'de tam 600 bin kişi var. Yani bayağı bir hazırlık yapılmış durumda.
Neredeyse 1 milyona gidiyor değil mi?
<laughs> Hazırlık yapılmış durumda. Şimdi o yüzden bunlara bir yandan hazırlanırken öte taraftan da yabancı yatırımcı lojistik sektörüne nasıl gelir? Daha fazla yabancı yatırımcı nasıl gelir? Buna kafa yormak zorundayız. Eninde sonunda bu ülkenin gayrimenkul sektörüne çok büyük meblağlarda yabancı yatırım yapılacak. Şimdi burada işte TL kira meselesi, bunun dövize dönmesi gibi, aynı zamanda standartları belli lojistik depoların oluşturulması gibi önümüzde bazı hamleler, alanlar var. Bir de şunu da söylemek lazım. Lojistik Master Planı 2019'da açıklandı bu ülkede. Onun daha işler, daha kapsamlı, yeni gelişmelere uyumlu hale getirilmesi lazım ki bütün bu meseleyi büyük ölçekten ele alabilelim. Belediyeler de artık lojistik konusunu ciddiye almalı plan yaparken ve hatta bunu bir acil bir durum olarak da algılayıp mümkün olan yerlerde kent içi lojistiği oluşturmamız lazım.
Şimdi pek çok notum vardı. Not da aldım konuşurken. Bir şunu söylemeden edemeyeceğim. AVM'lerde kiralamalar dövizle değil TL'li olsun. Orada Türkiye'nin markalarının nefes alması ve planlarını, stratejilerini ona göre sağlıklı işler hale getirmesi adına bir konsensustu belki de. O başka bir tartışmayı da beraberinde getirir.
Evet.
Bunun içerisinde depolar da eklendi diyorsunuz.
Evet.
Bir bu var. Bir limanlar var. Onu da başlı başına konuşmamız lazım. Önceden not almıştım. Şimdi şuna gidelim. Bir Muharrem Bey'den alalım onun yanıtlarını. Neye dönüşecek? Yani biz drone'u mu anlayalım yoksa hemen dibimizdeki aslında şartlar içerisinde bir şeyleri mi dönüştürmeyi anlayalım?
Aslında ikisini de anlamak gerekiyor. Hani bir bunun teknoloji tarafı, bu dönüşümler zaten ufak ufak başladı. İşte akıllı depolar, elektronik depolar vesaire, bunların yatırımları ve süreçleri şu an belirli firmalar tarafından yapılmakta ve konuşulmakta, planlanmakta. Ama diğer tarafta da bizim artık hani münferit binalar, depolar oluşturmaktan ziyade bir köy modeline, bir park modeline dönüp bunu bu köyleri, parkları, demiryolu, karayolu, işte deniz yolu, bunu entegre hale, gümrüklerle entegre hale getirmemiz gerekiyor ki biz yabancı yatırımcıları çekebilelim. Yabancı yatırımcıyı çekmeden de bu biz
Olmaz mı? Yani yabancıyı çekmeden.
istediğimiz noktaya gelemeyiz.
Nedir bizim istediğimiz nokta?
Şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim.
Paris'in lojistik depo stoğu 40 milyon metrekare. Biz şu an İstanbul, Kocaeli ikisini toplam 12 milyon metrekareden konuşuyoruz. Ne kadar daha gidebileceğimiz yol var.
4 kat daha artabilir yani.
Evet. Şimdi Türkiye'nin toplam stoğunu göremiyoruz. Çünkü orada elimizde o veri yok maalesef. Ama tahminlerimiz 45-50 milyon bandında olduğunu söylüyor. Şimdi Paris modelinden yola çıkarsak burada bizim daha gideceğimiz 3-4 kat daha yol var.
Evet, ticaretle de, uluslararası ticaretle de entegre.
Ve şimdi ithalat ihracat rekorları kırıyoruz.
Limanlar. Evet, evet.
Özellikle ihracatta rekorlar kırıyoruz. Bunun bir de arka planda lojistik ayağı var.
Kesinlikle, kesinlikle. Limanları atlamamak lazım, bunu söyledik.
Demir yolu ve limanları ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bunları da lojistik köylerle entegre etmemiz gerekiyor.
Bunun için neresidir adres mesela? Söylediğiniz gibi yine Kocaeli mi fokuslanmalı, yoksa hani demir ağlarla ördük buyurdu, demir ağlarla tekrar konumlandırmalı bağlantılarını.
<laughs> Demin Hakan Bey'in saydığı limanlar, işte İskenderun, Mersin, İzmir, Samsun, Trabzon veya Marmara'daki işte Körfez bölgesindeki limanlar, işte Derince, Dilovası, Gemlik gibi. Demir yollarına geldiğimiz takdirde ise işte İzmit, Köseköy, Eskişehir, Ankara, Kayseri, Gaziantep, Mersin, yine Samsun öne çıkan iller, Erzurum, işte Kars, bunlar öne çıkan illerimiz.
Değil mi? İhracat anlamında, uluslararası ticaret anlamında olmazsa olmaz bir gerçek. Nereden devam edelim bundan sonra? Yani bugünden sonra yapılması gereken, çünkü burada bir tıkanıklık var. %1, %3 boşluklardan bahsediyoruz. Bu boşlukta aslında dolu.
Yani boşluk yok demek.
<laughs> Dolu
Evet, yani
Boşluk yok demek.
demek değil mi? Yani bunun Türkçesi.
boşluk yok demek. Yani aslında bu alanlar lojistik sektörü çığlık atıyor demek aslında. Yani bana yardımcı olun ve benim arz alanımı genişletin diye çığlık atıyor ve bu çığlığı da duyması gereken evvela yerel yönetimler. Çünkü alıcı gözle bakıldığı zaman her ilçenin içinde lojistik alana dönüşebilecek çok fazla alan var, çok fazla yer var. Bunların entegre hale gelmesi lazım ve bunların planlarda işlenmesi ve yatırımcıya da kolaylık sağlanması lazım.
Evet, gayrimenkulde çeşitlendirme dediğimizde aslında bu yeni yeni çıkan, uzmanlaşan alanlardan biri olarak çıkıyor karşımıza. Eskiden gayrimenkul dediğimizde ilk aklımıza gelen konuttu değil mi?
Tabii tabii. Yani 10 yıl evvel lojistik alanın yüzüne bakılmazdı. Yani gayrimenkul toplantılarında konu edilmezdi. Ama şu anda en önemli konu haline geldi aslında.
Değil mi? Siz ne dersiniz son olarak Muharrem Bey?
Aslında şöyle de bir şey var. Mesela 10 gün önce TOKİ'nin yaptığı bir arsa satış ihalesi vardı. O ihalede satılan arsaların hepsi konut ihalesi. Sanayi ve lojistik imarlı arsalar satılmadı mesela. Talep gelmedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Farkındalık hala yok mu? <laughs>
O yüzden yabancı yatırımcı lazım bize. Yani yerli yatırımcı halen lojistiğe fokuslanmıyor.
Belki farkındalığı artmak
Evet,
Arttırmak.
adına şu andaki sohbetimiz bile bunun için bir örnek teşkil edebilir, bir sinyal etkisi yapabilir.
evet. Vesile.
Çok teşekkürler değerli katılımınız için. Lojistik dedik, değişimi konuştuk aslında. Bu noktada Hakan Gümüş Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte değerli konuğumuz Team Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Çay'dı. Teşekkürler Muharrem Bey. Şehir plancısı Ecem Komsuoğlu'ndan da Mobil Broker'ın verilerini aldık. Ecem Hanım bir kez daha teşekkürler.
Teşekkürler Melda Hanım.
Ve sektör emlağı noktaladık. Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın.